Merhaba arkadaşlar. Can Demet Kanalıma hoş geldiniz. Sizler için can yaman çok güzel karelerini can yamanın İtalya'da yaptığı projelerden ve kendi özel hayatından e, yaptığı paylaşımları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Kendi Instagram hesabında her zaman yeni paylaşımlar paylaşan Can Yaman'ın yeni kariyerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman kendi özel hesabından yeni paylaşımlar yapıyor ve e, sadece Türkiye'de değil Türkiye'nin dışında da İtalya'da da çok seviyorlar Can Yaman'ın ve İtalyalılar hayranlarının Can Yaman'la çektirdiği fotoğrafları da sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Şimdilik iyi seyirler. Hoşçakalın. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Can Yaman'ın yeni karelerini sizler için paylaşacağım. İyi seyirler. Hoşçakalın.